Erdoğan H D P kararının ardından telefona sarıldı. İşte o konuşma. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Anayasa Mahkemesi'nin H D P'nin hazine yardımı hesabına tedbiren bloke konulması yönündeki kararı kaldırmasının ardından bazı A Y M üyelerini telefonla aradı. Tedbir kaldırılsın yönünde oy kullanan üyelere, siz nasıl tedbirin kaldırılması yönünde oy verirsiniz? Diyerek hesap sordu. Erdoğan'ın aradığı bir A Y M üyesi Halk T V'ye konuştu. Erdoğan'ın aradığı bir A Y M üyesi, kendisine sadece verdiğim kararı hukuki yönüyle değerlendirdim. Hiçbir yasal düzenleme bulunmuyor tedbire ilişkin, ne anayasadan ne de yasada. Kendisine bunu söyledim. Bunun dışında konuşma özel yani netice itibari ile dedi. Cumhurbaşkanı bu kararın hukuki olmadığı yönünde konuştu diyen A Y M üyesi, bizim verdiğimiz tedbirin kaldırılması yönündeki kararda biz hukuka bağlıyız. Peki o zaman diyeceksiniz niye daha önce tedbir verdiniz? Sonra neden fikir değiştirdiniz? İlk tedbirde Yargıtay Başsavcılığı o kadar ciddi iddialarla geldi ki bize. Tabii o iddialar karşısında tedbir vermemek gibi bir alternatifimiz yoktu. Yine de vermeyen arkadaşların argümanları güçlüydü. Ama benim açımdan hazine yardımının doğrudan terör örgütüne aktarıldığına dair bir iddia karşısında şahsen tedbirden başka bir yol bulamadım. Fakat sonra gelen belgelerde gördük ki iki bin on yedi iki bin on sekiz ve daha sonraki yıllarda olmak üzere terör örgütüne fiili bir aktarım söz konusu değil. Firmalara ödemeler, şunlar bunlar var. Doğrudan terör örgütüne para aktarıldığı yönünde bende bir kanaat oluşmadığı için fikrimi değiştirdim diye konuştu. A Y M üyesi özetle şunları söyledi. Anayasaya da yasa koyucu herhangi bir siyasi partiye dava açıldığında ya da bu dava için nihai bir karar verilene kadar hazine yardımı yapılmamasına yönelik tedbir konulması yönünde hüküm koyabilirdi. Buna yönelik bir yasal düzenleme yapmıyorlar. Sonra siyasi handikaplarını dile getiriyorlar.